Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma YouTube hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir ve konuşamadım. İlginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Avatar'daki tüm üstlerimi göstermek istiyorum. Suratları her yeri göstereceğim. İlk suratlarından başlayalım. Adlarını bilmiyorum, siz söylersiniz. Tom paketinde gelen bir suratları falan almıştım. Uğur Böceği paketindeki suratlar da var. Böyle iniyorum, siz bakın. LOL güncellemesindeki, lan bu ne ya? LOL güncellemesindeki surat da var. Sıfır yer çekimi güncellemesinden kalma şey de var. Devamını göstermeme gerek yok, biliyorsunuz oraları falan filan. O üstleri falan sonra göstereceğim. Saç kısmını göstereceğim. Bakın. Bunlar var. Bunlar var. Görüyorsunuz. Biliyorsunuz. Her şeyi biliyorsunuz. Buralara girmeyeceğim. Buraları biliyorsunuz. Burası var. Bunlar var. Her şeyden var resmen yani. Yılbaşı güncellemesinden kalma olan şeyler de var. Yavaş ilerleyeyim. 150 ya da 120, 150 elması satılan üstü de aldım. Bunlar var. Ben bu arada bunu yeni aldım. <laughs> Ne yaptın Aynura ya? Az önce param kaçtı bindi biliyor musun? 5000'di ve ben gittim. Bak tam şuradaki gördüğünüz para var ya. 2000 5000 de konuşamadım. 500 bin bilmem ne bilmem ne onu aldım. Üste aldım deli gibi. 50 altın geldi. Eskiden kalma hayalet üstleri falan da var. Bunlar falan var. Bunlar var. Bunlar var, bunlar var. Gerisine de bakın işte böyle. Devamı sizde de vardır. Sonra yeni gelen şu şeyi de gel, bunu da aldım. Ben niye böyle bir kombin hazırladım saçma sapan? Neyse. İniyor muyum? İniyorum, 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 iniyorum. Şu altı çok seviyorum ama üstüne çok yakıştıramadım. Biraz yakıştırdım. 150, 120, 150 elmaslık olan bu kıyafet üstü de var bende. Bu kırmızı falan filan var. Arkadaşlar burada anlamıyorum. Mesela bu üstü burada görüyorsunuz ya hani. Şeye girince, kıyafet yerine girince hiç gözükmüyor bende. Heh, işte geldik o üstün altına. Burada.
Bunlar var. Bunlarım var. Bunlar sizde de var. Gerisi sizde de var. Şapkalarımı göstereceğim. Şapkalar bu şekilde. Gözlük falan var. Böyle çok tatlış bir gözlük. Kendisini çok seviyorum. Bunu meydan okumalardan kazanabilirsiniz. Sonra bunlar var. Arkadaşlar bende tüm kostümler var. Sonra yıl dönümü güncellemesinden gelen şöyle bir şey var, kafama takmıştım. Çok beğeniyordum. Bunlar var. Şirin Baba güncellemesi. Şirin Baba güncellemesi var mıydı yok muydu? Ben hatırlamıyorum ama ben aldım bir anda. Ha, böyle. Şöyle küçük bir taç aldım. Bence çok çok tatlış. Yine eskiden kalma şapkalar da var. Şöyle şöyle. Admin'in şeyleri. Aa, bunu meydan okumalardan kazanabilirsiniz. Pizza Guy'da var bundan. Sonra kulaklıklarım. Kulaklıklarım. Kulaklıklarım çok yok. Kulaklık çok almadım arkadaşlar. Kulaklık çok önemli değil diye düşündüm. Ha bu arada şunu alsam mı? Bu ne? Gözükmüyor. Bir dakika. Biz saçı çıkartalım. Anlamadım ne olduğunu ama. Saçı çıkartalım. Ha şey. Geri tak saçı. Bir şey işte. Böyle kulaklık gibi bir şey. Ama bunu almak istemiyorum. Böyle yeni bu ben bunu şeyden kazanmıştım. Sonra şu var. Bunu alayım mı? Aa, paralı da var. Doğru ya. Sonra eldivenlerimi göstereceğim. Bu kadar. Çok yok yani. Ben çok şey almadım. Fazla eldivenlerden. Şöyle ayakkabılar var. Ya şansıma altın gelmedi ama olsun, bence güzel. Sonra bunlar var, bunlar var, bunlar var. Ha burada Malezya bende var diye Malezya paketini almış olmuyorum ilahi. Sonra böyle var. Bunlar var. Arkadaşlar diğer videolarımı izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lan bende bu var mıydı? Ay güzelmiş lan. Görmemiştim ya. Hiç bilmiyordum. Bunlar var. Çok tatlış bunların hepsi böyle böyle. Mini minik böyle bir şeyler işte. Bunlar da zaten sizde vardır. Gözlüğüm çok yok. Çok yok dediğim de çok aslında biraz. Şöyle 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 bakın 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 böyle. Bu kadar. Bu zaten çok çok az. En azı bu. Çantalarım biraz fazla. Şöyle bir kanat var ama ben bunu altın diye yok. Altın değil de şöyle kulaklık altın geldi bana ilk defa. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Aşağılara iniyorum. Gerisi sizde var. Gerisi sizde vardır zaten. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanal bak bu videoya en az birkaç like gelsin.
Abone sayım 43. Abone sayımı en az bir 60 ya da 50 yapmak çok çok isterim. 60 ya da 50 olsun. Allah'ım inşallah olur. 100 de olabilir. Bak 100 de çok güzel. Ama arkadaşlar lütfen lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.